Herkese selam arkadaşlar, ben Fuat. Bugün ormanda kayn oynuyoruz. Yanımda kostümlerime giren Furkan arkadaş zincir sallıyor burada. <laughs> Bir daha salla bakayım. Yolo yolo yolo. Salla salla.
Salla salla salla
Salla salla salla salla titre. Oh oh.
Ne kadar sallarsan salla da benim olacak sonunda.
<laughs> Kostüm güzelmiş kardeşim, kaç paraya aldın?
Ya gelişme diyette.
Hmm, hayırlı olsun.
Şey, o kadar da ben.
Mavi on üç saniye kaldı arkadaşlar. Bir beğeni atarsanız biz de yolumuzdayız be. Yanlış anlamayın, dilenci değiliz.
<laughs>
Evet Doğan Bey, ne işle meşgulsünüz?
Ben dilenciyim, sinyalciyim. En azından kendi işim. Kendi işim olduğu için severek aşkla yapıyorum.
Lan var ya.
<laughs>
Oo, karşımda Viego var.
Yani çok saçma bir
Bak e, kanka aynen eşleşme eşleşmeye bak. Viego Sylas.
çok saçma bir şekilde adamlar Zed Jungle, Shaco Solo, Viego mid.
Yani ben Zed bekliyordum.
Zed bana girecek, ben de ona gireceğim şimdi.
Aynen. Ha, harbiden kanka bak şu eşleşmelere bakar mısın? Sen gölgesin. Zed gölge. Ee, ben ulti çalıyorum. Viego ne var ne yok her şey çalıyor.
Evet.
Yani acayip bir eşleşme olmuş harbiden ha. <laughs>
Bakalım kim kime girecek. Full click atacağım diyeceğim de. Abi bota gidiyorum ben. Geliyorum.
Var. Gelirsen net net ölür.
Dönüşmem için zaten. Farm itmesini bekliyorum. Yoksa o farm beni öldürür burada.
Oğlum yürüsene ya.
Gördün mü?
Neyse. Aha.
Koşu yoluna attım.
Yok ya.
Yük alıyorum abi. Yük alıyorum ben. Hadi Timo. Aha. Zed geldi. Hadi hadi hadi.
Bak hiç canı yok bu arkadaşın.
Ayda. Abi. Ha öldürdüm bari. dört yüz oluyor ya. Şunu alayım öyle gideyim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi atlamayayım ya. Vazgeçtim. Tamam tamam git. Helal. Gir kanka.
Kes, keseriz. Farm bizde.
Eee.
Hadi farm.
Bekle.
Hadi farm. Ya senin yapacağın işe.
Yine de Z beş bir.
Geldim. Dal ona. Geldim. Zed de geldi.
Hadi be, hadi be kardeşimsin ya. Oğlum bu adam her seferinde kaçamaz böyle ya.
Kanka vallahi kaçıyor ya.
Allah Allah. Ya hayır, canı yok, ultisi yok, hiçbir şey yok. Nasıl kaçıyor elimizden ya? Allah. Neyse uzatma. O farm almasına izin verme bari. Kaç, çık kanka çık. Çık kardeşim.
Sakin ol kardeşim ya.
Oğlum korkuyorum Viego'da kasılmasın diye ya. Sakin ol.
Viego nasıl kasılsın ya? Abin oynuyor burada. Abin star.
Hadi bakalım.
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
Çok güzel.
Yemişle falan işim yok. Bence de.
Çık çık çık.
Aha Viego.
Gir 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 hiç bekleme. O salak oyunu sattı, gir.
Sa- saldı zaten o ya.
Ya arkadaş. Çok güzel.
Hadi görüşürüz. Ben bota gidiyorum.
İt kanka, it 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 gel. İt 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 tamam git.
Bota gitmem lazım. Bota gitmem lazım.
Tamam git. Git kardeşim, git kardeşim.
Oğlum nasıl ben Darkin'e dönüştüm ya. O kadar şeye vurduk. Şuradan gelmem lazım benim.
Çok güzel. Zed'in ultisini alacağım da.
Ben malım.
Beni daha zor alır.
Zed buraya gelir diye bekleyeceğim şurada. Abi adam
Ignite'ını da kullandı.
ultiyi nasıl atamadım ben ona ya?
Gerçekten inanamıyorum.
Hadi Zed. Ama hadi Zed diyorum, hadi Mefe.
Manam yok ya.
Ya sen geri zekalı mısın?
Mana sıkıntı şu an. Durursam boştan yere adama kill vereceğim. Hiç gerek yok. Zed geliyor şu an sana. O şu an seni Zed'e baitliyor.
Ne ara ejderi aldın da uçarak geldin oraya.
Adam öldü.
İşte sana bu, bu yüzden gel dedim kardeş.
Kanka bahseden geliyorum, ne yapayım? Aha geldi sana geri. Ben de geliyorum.
Sen hayattasın değil mi? Aa kaçtı şurada.
Ya ana s**eyim senin ya. Üf.
Kanka o Zed'e gir.
Kanka. Ya ya ben önden gönderme ya.
Dellendik fıttırdık.
Kanka nasıl öldürdün hemen?
Senin yüzünden öldüm ya.
Ben anlamıyorum. Benim yüzümden ölme ihtimali yok kardeşim.
Ben de almayacaktım o adamı. Bekliyordum orada.
O seninle ölmedi değil mi? Kanka o Shaco'dan uzak dur. Sen gel ejdere bakalım biz. Ejder, ejder alacaklar.
Ben Shaco biliyorum.
Sen Shaco biliyorum. <laughs> Ama kesti sende.
Ben de onu kestim.
Şu Zed'i tufaya düşürmem lazım.
Shutdown'u aldım adamın. Hmm.
Tamam.
Daldım. Gelmen lazım.
Elim, elimden gelen buydu. Yapacak bir şey yok.
Güzel.
<clears throat> Çok stun yedim ya. Ejderi vermeyek de kanka, başka bir şey istemiyorum. Ejdere, ejdere tekrar geliyorum bu arada. Helal helal.
Bir tane daha vuraydım lan.
Abi süpersiniz. Kanka girme istiyorsan. Girme.
Kanka botu öldürdük.
Z çalabilir. Bot yardım etmiyor.
Çalamaz. Çalamaz.
O Zed'sin.
Çalamaz. Ha Teemo burada.
Şu an hatırı sayılır bir hasarım var. Osurturum yani. Direkt.
Diyorsun.
Ben bir de buraya büyü direnci mi bir serpiştirsem ya şu arkadaşa.
Shaco'nun can. Oo. Bir daha ittirir misin lan Shaco? Ne olur bir daha ittir lan. Haydi sana da asist geldi. Zed'i mi kestin lan? Helal lan sana.
Hem de o ikisini üst üste koyup kestim.
Üstüne koyarak ha? Adamsın lan. Ben de Shaco'yu kestim, sana asist geldi bak. <laughs>
Dur.
Bırakamam abi orada yüz. yüz paramın öyle bir şey herhalde.
İş yaptı ya Teemo harbiden. Yani o, o Shaco'nun yerini doldurdu şu an.
Z bay bay koçum. Ne oldu lan lallik?
O, o Zed'i ben düşürdüm oyundan ya. Zed hayırdır?
Empati seni.
Yani büyü var, başka da yok. Kes kanka sen. Üf. O senin kanka.
Abini teklemeye başladım be.
Ejder bir dakikaymış. E baron olabilir ha. Aha Z. Z, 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 Dinko.
Viego burada.
Ben Zed'e gidiyorum.
Yanındayım. Buraya gelebilir belki, bekliyorum burada. Yok. Gel.
Bedelini alayım. Ha şeyde midde.
Nerede?
E kanka sen orman yap. Ben burayı iteceğim. O geleni doğray doğrayacağız.
İt. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi.
Baba bak baba.
Hadi yallah koçum.
O Zed'e ulti deneyebilirim.
Gerek yok. Kule altına götürebilir.
Ultim var kanka.
Ha, Z ultisi mi? O olur.
He? O oynayacaksak atacağım.
Bir tık geri çıktım. Kanka bir tık geri çıktım. Ejder var, ölmeyelim. Bir de üç bin para var üstümde.
Tamam. Ultim var.
Hemen base atıp geliyorum ben.
Kurtardı. Neyse. Kanka ekmek var sana. Hadi.
Çok uzaktalar.
Tamam kuleye dön.
Güzel.
İkisini alsaydım belki var ya oradan oyun bile bitebilirdi. Şurada da farm itmişti. İyi olurdu.
Ay ananı be. Aa, Shaco geliyor. Hepsi geliyor bana. <laughs>
Öldü. Mantar acıtıyor kanka.
Evet.
Mantar var ya, mantara basan canı yanıyor yani. Çok iyi. Ben üstü iteceğim ben ya.
Kaçamadık.
Önemli değil.
Tahsillerim de çıksın. W Q'ya muhtemelen ölür hepsi.
Aynı Shaco'yu tekledim kardeşim. Biraz üzüldüm ama senin adına.
Vallahi. Yok kardeşim, düşman. Çocuğu hepsi tekle gitsin.
Yapma ya. Ya var ya. <laughs> Çok kötü oynadım. <laughs> Neyse iyi de ama.
Görmedik görmedik.
Ya yine bir şeyler yaptım. Kuleye muleye aldım ama kötü oynadım.
Şurada mavi var. Doğduktan sonra gel al.
Ne var? Blue mu?
Bulyon. Mavi bulyon.
Tamam. Ee, ben gittim kuleye.
Allah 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 Allah. Lan lan lan.
Oy oy oy.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Oy oy oy.
Oha.
Kanka o midi açalım gel.
Buradayım.
Ha burada seninki.
Shaco da kovalanmaz da.
Hiç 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 gitme hiç gitme. Hiç hiç hiç. Valla. Onunla uğraşma.
Uğraşmıyorum lan.
Uğraşma uğraşma boş ver.
Vay. Babayın.
otuz saniye var.
Geçti be kankam. <laughs> Ben shaco biliyorum kanka, kusura bakma. <laughs>
Nereye geldi?
Botu ittim gel. Şunlar ne yapıyor? Gel pusalım, gel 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 gel.
Bir şey var mı? Parayıcı.
Gel gel bronz pus hadi gel. İçimize girene kadar bekle, tamam mı? Ama önce ben vurayım.
Aa.
W Q atacağım. Hasarım denemek istiyorum.
Peki.
A few moments later.
Ejder geliyor.
Yok kanka. Aha, aha şuradalar.
Z burada. O Teemo ejder alıyor lan.
Bir daha bas mantara.
Ezreal nereye kayboldu lan?
Ben kaçtım.
Ya var ya. <laughs> Taretler <laughs> harbi çok şey ya, can sıkıcı.
<laughs>
Vallahi.
Kanka buradan çık istiyorsan shaco var. Bekleyeceğim ben.
Hmm, bitirelim ya, oyun gereksiz uzuyor.
Evet.
Bitiririz istesek. Yeter yani.
Ben şuradan arkalarından geçmeye çalışıyorum. Aha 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 aha.
Gir kanka gir. O, o, o set de orada, hiç acıma. Yapış. Baron yapıp bitirelim. Onları öldürürseniz kanka oradan barona gerek zorlama. Tertemiz. Ölme.
Baron kardeşim. Baron baron.
Kanka savaşırken nasıl barona geleyim?
İşte orada daha fazla zorlama diye ondan dedim.
<laughs> Efe'ye bak. Ölüsünü dirisini kesiyor adamın. Efe'yi de alacak onlar. Ah be.
Lan.
Shaco geri gelmiş olabilir.
Vermem adam.
Aynen. Bu tarafa gitti. Tuttu. Aa şurada şurada.
Var geçti de bu dediklerim.
Bir dakika kanka. Ne? yirmi beş bin mi lazım? Nereden alacağım? Ee?
Bizim e, Timo'yu izliyor musun kanka?
Timon'un yanındayım ben.
Seni gördüm de.
Duyuyor. Abi daha ne yapayım ben orada? yirmi beş bin mi? Niye lazım? Ne yapacaksınız?
Ne yapayım ki?
Hı? Ne zaman geri verecek o önemli.
Alamazsın. E, bit bitirin. Bitir.
Ne?
Bitir bitir bitir.
Ya yapar da. Şimdi bir tarafa iyilik yapacağım diye bir tarafa niye kötülük yapıyorsun? Evet. Çocuğun birikimi var. Birikim gidiyor. S X'i kazanmışım lan.
İyi mi bu kadar yeter mi?